Fenmatizm kanalına hoş geldiniz. Bir videoda daha karşınızdayız. Üslü ifadelerde çarpma, bölme, toplama, çıkarma yani dört işlem konularını ele alacağız bugün. Hemen başlayalım. Üslü ifadelerde çarpma işlemiyle birlikteyiz öncelikle. Çarpma işlemi, eğer ki şurada bir notumuz var. Aynı tabanda bir çarpma işlemimiz varsa, yani a üzeri x çarpı a üzeri y gibi bir çarpma işlemi varsa, bu sonucumuz aynı tabanda üslerimiz toplanıp çıkartılabiliyor. Çarpma olursa burada a üzeri x artı y diye olmuş oluyor. Hemen şuraya bakalım. Aynı taban olduğunu gördük. iki üssü üç, iki üssü yedi ve çarpma işlemimiz var. O zaman hemen iki üssü üç artı yedi olmuş oluyor. Burada baktığımız zaman iki üssü eksi iki çarpı iki üssü üç. Yine aynı tabanda çarpma işlemi. O zaman hemen üsler toplanabiliyor diyebiliyoruz. iki üssü eksi iki artı üçten iki üssü bir yapar. Hemen şunlara da bakalım. iki üssü eksi iki çarpı iki üssü eksi üç. Burada yine aynı taban var ve çarpma işlemimiz, o zaman üstlerimizi topladık. iki üssü eksi beş oldu. Burada da aynı şekilde iki üssü iki çarpı iki üssü eksi beşten iki üssü eksi üç oldu. Hemen sorularımıza bakalım. iki üssü sekiz çarpı iki üssü yedi. Baktığımız zaman tabanlar aynı. O zaman aynı taban üstünde iki üssü sekiz artı yediden iki üssü on beş diyebiliriz. Burada baktığımızda beş üssü eksi on iki çarpı beş üssü artı on beş demiş. Aynı taban çarpma işlemi, o zaman üsler toplanabiliyor. beş üssü eksi on iki artı on beşten beş üssü üç olmuş olur. Eksi üç üssü eksi dört çarpı eksi üç üssü eksi üç. Bakın tabanlarımız eksi üç ikisinde de. Tabanlar aynı. Çarpma işlemi var. O zaman üslerimizi biz eksi üç tabanında eksi dört artı eksi üç diyerekten toplayabiliriz. Bu da eksi üçün eksi yedinci kuvveti yapmış olur. Burada da eksi altılar yine taban. Hemen yazalım. Eksi altının üç artı eksi yediden eksi altının eksi dördüncü kuvveti yapmış olur. Burada dikkat etmemiz bir kısım var. Şimdi baktığımız zaman eksi iki üssü dört çarpı eksi iki üssü iki. Ancak burada parantezin içerisinde eksi var. Burada dışında eksi var gibi bir durum. Şimdi baktığımız zaman aynı tabana getirmemiz lazım. Nasıl? Eğer ki biz üslü ifadelerde parantezin dışındaki kuvvet çift ise içerisi pozitif diye çıkıyor diye diyorduk. Yani bu eksi iki artı ikinin ikinci kuvveti diye yazabiliriz. Burada da eksi ikinin dördüncü kuvveti var. Şimdi tabanları aslında biz aynı yaptık. Bu eksiği toplam sayının eksisi gibi de düşünebiliriz. Yani iki üssü dört artı ikinin Şurada da bir eksi olmuş hali gibi bir şey olur. O da eksi iki üssü altı olur. Burada yine bakalım. Parantezin dışındaki çift ise içeridekini biz pozitif yapabiliyorduk. Hemen yapalım o zaman. beş üssü altı oldu burası. Burada da beş üssü eksi iki var. Burada da başında bir eksi var. Yine şimdi aynı tabana getirdik. beş tabanına getirdik. O zaman beş tabanında eksi iki artı altı olur. Bunun başında da bir eksi olur. Yani sonucumuz eksi beş üssü dört olur. Eğer tabanlar eşitlenebilirse önce tabanlar eşitlenir, sonra çarpma uygulanır. Bakalım sekiz üssü dört çarpı iki üssü üç. Şimdi baktığımız zaman tabanlarımız aynı değil ama biz tabanlarımızı aynı şekilde getirebiliriz. Biz üssün üssü kuralını görmüştük. Ve bu sekizi de iki üssü üç şeklinde açabildiğimizi biliyoruz. iki üssü üç üssü dört dersek iki üssü on iki yapar. Zaten bir de çarpı iki üssü üçtü. Bakın aynı tabana getirmiş olduk. Bundan sonra zaten üsleri toplayabiliyorduk. Burada da bakalım on altı. Hemen on altıya diyoruz ki iki üssü dört, çünkü iki üssü dört on altı, üssü üç çarpı iki üssü üç. Baktığımız zaman iki üssü dört üssü üç dediğimiz zaman biz bunları çarpabiliyorduk. Bu da ne oldu? iki üssü on iki oldu. Çarpı iki üssü üç. Bakın bunun da cevabı iki üssü on beş oldu. Artık direkt toplayabiliriz üslerimizi. Çünkü tabanlar aynıysa çarpma işleminde üsler toplanabiliyor. Buraya bakalım. yirmi yedi hemen düşünüyoruz. üçün üçüncü kuvvetinin eksi ikinci kuvveti. Bu da ne oldu? üç üssü eksi altı oldu. üç üssü eksi altı çarpı üç üssü sekiz. Tabanlarımız aynı ise çarpma işleminde üsleri biz toplayabiliyorduk. üçün ikinci kuvveti oldu. Eksi altı artı sekizden. Hızlı hızlı artık yapmaya başlayacağız. seksen bir ve yirmi yedi üçün bir katı, üçün bir üssü şeklinde yazılabilir diye biliyoruz. seksen bire üçün dördüncü kuvveti desek. Zaten üstünde eksi vardı. Çarpı yirmi yediye de üçün üçüncü kuvveti, üstünde de üç var. Şimdi baktığımız zaman üstün üstü kuralında biz çarpabiliyoruz üstleri. üç üssü dört çarpı eksi ikiden eksi sekiz oldu. Çarpı üç üssü üç çarpı üçten dokuz oldu. Şimdi bakıyoruz tabanlarımız aynı. Üslü ifadelere çarpma işleminde tabanlar aynı ise üstler toplanabiliyor. O zaman üç üssü eksi sekiz artı dokuzdan cevabımız üç üssü bir yani üç oldu. altmış dört ve on altı var. Hemen düşünelim. Mesela dört üst, dördün bir üssü şeklinde de yapabiliriz. ikinin bir üssü şeklinde de yapabiliriz. Çünkü on altı dördün karesidir. altmış dört dördün küpüdür. Aynı şekilde ikinin de üssü diye şeklinde yazabiliriz. ikinin üssü şeklinde yazalım. altmış dört iki üssü altıdır. Üstünde eksi iki var. on altı iki üssü dörttür. Üstünde eksi dört var. Hemen üstün üssü iki üssü eksi on iki çarpı iki üssü eksi on altı.
Bunları biz artık toplayabiliyoruz üstleri. Çünkü tabanlarımız aynı ve çarpma işlemi var. iki üssü eksi yirmi sekiz olmuş oldu. Bir notumuz var. Eğer ki üstler eşitse ortak üst parantezinde tabanlar çarpılır, sonuca yazılır. Ne diyoruz? Şimdi baktığımız zaman üstlerimiz ikisinde de x. Eğer böyle olursa hemen biz a çarpı b, yani a üssü x çarpı b üssü x'i a çarpı b üssü x diye yapabiliriz. Yani biz bu parantezi aslında dağıtmış oluyoruz. Parantezin içerisinde x'i şu hem a'nın hem de b'nin üstüne dağıtmış oluyoruz. üç üssü yedi çarpı iki üssü yedi'de çarpmayı biz direkten parantezin içerisine alabiliriz ve altı üssü yedi olur. Şuraya da bakalım. Aslında yine üstler bu sefer ortaksa üç çarpı iki şeklinde biz üssü beş diyebiliriz. O da altı üssü beş olur. Burada da üstler eksi beş değil mi? Eksi beş şöyle de yapabiliriz. üç çarpı beş oldu. Bu da on beş üzeri eksi beş olur. Burada da bakın yine üstler beş. Ancak şurada eksi iki üssü beş diyor ya, bu eksi sayının eksisi. Yani biz burada çarparken iki çarpı eksi üç demeliyiz. Bunun başında da bir eksi olmalı. Baktığımız zaman burası eksi altı üssü beş oldu. Şimdi parantezin içerisinde eksi bir değer var. O zaman dıştaki üsse bakıyoruz ve tek sayı. O zaman bu eksi altı üssü beş diye çıkar. Başında bir de eksi vardı. Şuradaki eksi buraya geldi. Zaten eksi ile eksiyi çarptığımız zaman altı üssü beş olmuş olur. Burada da yine şu eksiyi önce bırak kalsın diyoruz. Üstlerimizde eksi beşler ortak. O zaman yedi çarpı iki üzerinde yazabiliyoruz. Yani on dört üzeri eksi beştir. Bir de şu eksiyi getirdik yazdık. Cevabımız eksi on dört üzeri eksi beş olur. iki üzeri on iki çarpı beş üssü on iki ifadesinin sonucu kaç basamaklıdır demiş. Şimdi bakalım. Üstler ortak değil mi? Üstlerin ortak olduğunu gördüysek üstü şu şekilde yazıyoruz. iki çarpı beş diye birleştirebiliriz. Bu da on üstü on iki olur. Yani bu şu demek değil mi? biri yazıyoruz. Yanına sıfır, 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 sıfır. Kaç tane sıfırımız var? on iki tane sıfırımız var. Bir de burada vardı. Yani bir artı on ikiden on üç basamaklı olmuş oldu. Burada da iki yüz yirmi dört çarpı beş yüz yirmi yedi ifadesinin sonucu kaç basamaklıdır demiş. Şimdi bakalım. Burada üstler eşit değil. Ancak biz eşit şekilde paylaştırabiliriz. Ne demek istiyoruz? Yani beş üssü yirmi yediyi şu yirmi yedi yirmi dört olacak şekilde paylaştırabiliriz. Nasıl? beş üssü yirmi yedi eşittir beş üssü yirmi dört olmasını istiyoruz. yirmi dört artı üç olur değil mi? Biz üslü ifadelerde üstleri toplamak demek neydi? Kendisini çarpmak demekti. O zaman biz burada beş üssü yirmi dört çarpı beş üssü üç dersek üstler Üslü ifadelerde tabanlarımız aynıysa üstler toplanabiliyordu çarpma işleminde. O zaman şu şekilde oldu. iki üstü yirmi dört çarpı beş üstü yirmi dört çarpı beş üstü üç. Şimdi neden böyle yaptık? Üstleri aynı yaptık ki biz bunları parantez içerisine alabilelim. Yani iki çarpı beş üstü yirmi dört oldu. on üstü yirmi dört oldu. Bir de burada ne vardı? beş üstü üç. O da yüz yirmi beş oldu değil mi? Yani baktığımız zaman yüz yirmi beş yanına da sıfır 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 kaç tane sıfır lazımmış? yirmi dört tane sıfır gelecekmiş. Burada da üç basamak var. üç artı yirmi dört yirmi yedi basamaklı olmuş oldu. Gelelim bölme işlemine. Üslü ifadelerde bölme işleminde aynı tabanda payın üssünden paydanın üssü çıkartılır, sonucun üssü olarak yazılır. Aslında bizim çarpma işleminde yaptığımızı benzeri kuralını burada uyguluyoruz. Eğer ki tabanlarımız aynıysa bölme işleminde bu sefer üsler çıkartılıyormuş. Yani mesela şu şekilde iki üssü yirmi bölü iki üssü on beş demiş değil mi? Böyle olduğu zaman biz hatta şu şekilde diyorduk. Üst payda kısımdaysa pay kısmına nasıl geçiyor diyorduk. Üssü eksiyle çarpıyoruz. Yani iki üssü eksi on beş diye gidiyor. Yani buradan iki üssü yirmi çarpı iki üssü eksi on beş olur. O da iki üssü beş olmuş olur. Sonuç olarak direkt çıkartabilmiş oluruz. Burada da iki üssü on bölü iki üssü eksi sekiz demiş. Yani on eksi eksi sekizden iki üssü on sekiz olur. Burada da iki üssü eksi altı eksi eksi dörtten burası artı dört yapar. iki üssü eksi iki olmuş olur. Hemen sorularımıza geçelim. iki üssü on iki bölü iki üssü altı. Hemen iki üssü on iki eksi altı diye yazabiliyoruz biz. O da iki üssü altı olur. üç üssü eksi on altı bölü üç üssü artı dört. üç üssü eksi on altı eksi dörtten üç üssü eksi yirmi olmuş oldu. Burada şu şekilde bir iki farklı şekilde ilerleyebiliriz. Önce ikisinde de parantez dışarısındaki üssümüz çift. Öyle değil mi? O yüzden biz bunu iki üssü altı bölü iki üssü dört de diyebiliriz. Zaten bu da iki üssü altı eksi dörtten iki üssü iki olur. Eksi ikinin tabanlarımız zaten eksi iki idi bu sefer. altı eksi dörtten eksi ikinin ikinci kuvveti de diyebiliriz. Daha sonrasında parantezin dışarısındaki üssümüz çift olduğu için ikinin karesi olmuş olur. Burada uygulayabildiğimizi aslında burada uygulamıyoruz. Niye bu sefer? Üsler tek. O zaman eksi üç tabanında beş eksi eksi üç deriz. Bu da eksi üç üssü sekiz olur değil mi? Eksi eksi birbirini götürür.
Şimdi parantezin dışarısındaki üst çift olduğu için biz direkt üç üssü sekiz diye yazabiliriz. Buraya baktığımız zaman eksi dört üssü iki bölü iki üssü beş. Şimdi dördü biz ikinin ikinci kuvveti diye olduğunu biliyoruz. Üstünde de iki var. Yani bu ikinin dördüncü kuvveti değil mi? Hemen yazdım. iki üssü dört bölü iki üssü beş olacak. Başında da bir eksi var. Bu da zaten eksi iki üssü üstleri bölme işlemini çıkartmıyor muyduk? dört eksi beşten eksi iki üssü eksi bir olmaz mı? Buraya da bakalım. Şimdi dokuz önce ikinin üçün ikinci kuvveti diye açabiliriz. üçün ikinci kuvvetinin eksi dördüncü kuvveti bölü, başında da bir eksi var, üçün üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti. Şimdi bakalım üç üstün üstünden üç üssü eksi sekiz oldu. Bölü üç üssü altı oldu. Ve başında yine bir eksi var. Yine o eksiyi aldık, buraya yazdık önce. Daha sonrasında üç üssü eksi sekiz eksi altıdan eksi üç üssü eksi on dört olmuş oldu. Bir de şunu yapalım, hem çarpalım hem bölelim. Baktığımız zaman önce üst tarafı halledebiliriz. Burada iki üssü altı çarpı iki üssü eksi dörtte çarpma işleminde ne yapıyorduk? Üstleri topluyorduk. O zaman iki üssü altı eksi dört deriz. Bu da iki üssü iki yapar. Bölü iki üssü dörttür. Daha sonrasında bu dördü de biz bölme işleminde ne yapıyorduk? iki üssü iki eksi dört diyorduk. O da iki üssü eksi iki olmuş olur. Buraya baktığımızda da iki üssü eksi dört çarpı iki üssü eksi dört. Yine hemen çarpma işlemi olduğu için üstleri biz toplayabiliyoruz. iki üssü eksi sekiz oldu. Paydaya baktığımızda iki üssü eksi iki çarpı iki üssü dört. Yine tabanlarımız aynı. O zaman üstleri topluyoruz. Eksi iki artı dörtten iki üssü iki oldu. Şimdi bölme kuralına da geldiğimizde iki üssü eksi sekiz eksi iki oldu. O da iki üssü eksi on olmuş oldu. Aslında çarpma işleminde gördüğümüz özelliğimiz burada da var. Aynı üsse sahipse bu sefer parantez içerisinde ortak bölmeye koyabiliyoruz. Ne demek istiyoruz? Üstlerimiz aynı ise hemen yedi üstünde on bölü beş deriz. Bu da zaten iki üstü yedi olur. Şuradaki sorularımıza geldiğimizde yedi üstü dedik hemen. on beş bölü beş olur. Bu da üç üstü yedi olur. Yani şu yediyi hem buradaki üsse hem de buradaki üsse dağıtılmış kısımdan topluyoruz gibi bir durum var. Burada üstümüz on bir. Hemen yirmi dört bölü sekiz aynı kısma getirebiliriz. Bu da yirmi dördü sekize böldüğümüzde üç üstü on bir olmuş olur. Sorumuza bakalım. Şimdi önce pay kısmına bakalım. Tabanlarımız aynı ve çarpma işlemi var. Hemen diyoruz ki altı üstü on sekiz eksi sekiz değil mi? Bu da altı üstü on yapar.
Bölü üç üstü on. Şimdi de on üstlerimiz ortaksa altı bölü üç aynı paranteze getirebiliriz. O da bizim için iki üstü on seçeneği olmuş olur. Güzel bir soru. iki üstü yüz sayısının yarısı kaçtır demiş. Çoğu öğrenciler buna iki üstü elli diyebilir. Ancak bu yanlıştır. iki üstü yüz sayısının yarısı demek ikiye bölmek demek değil mi? O zaman biz bölme kuralını da biliyoruz üslü ifadelerde. Tabanlarımız da aynı. iki üstü yüz eksi bir olmaz mı? O da iki üstü doksan dokuz olur. Peki aynı şekilde iki üstü yüz sayısının iki katı kaçtır dersek, hızlı hızlı yazmaya çalışıyorum. Bu sefer iki üstü yüzü iki ile çarpacağız. Ve biz üslü ifadelerde çarpma işleminde üstlerin toplandığını biliyorduk. O zaman iki üstü yüz artı birden iki üstü yüz bir olmuş olur. Yarısı doksan dokuz, iki katı yüz bir. Aslında bir arttırıp bir azaltmış olduk üstü. Bakın burada da iki üstü elli sayısının yüzde yirmi beşi kaçtır? Şimdi iki üstü elli sayısının yüzde yirmi beşi demek, yani yirmi beş bölü yüzü sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü dört olmaz mı? O zaman iki üstü elli bölü dört deriz. O da iki üstü elli bölü dördü de biz iki üstü iki diye yazabiliriz. Bölme işleminde ne, ne yapıyorduk? iki üstü elli eksi iki diyoruz. O da iki üstü kırk sekiz oluyor. iki üstü altmış sayısı iki üstü on iki sayısının kaç katıdır? Yani burada şunu diyor. iki üstü on iki sayısının bir katı var ve iki üstü altmış olmuş oluyor. Burada iki üstü altmışı iki üstü on ikiye bölersek bu sayıya ulaşmaz mıyız? O zaman iki üstü altmışı iki üstü on ikiye bölelim. Zaten tabanlarımız aynı. O zaman iki üstü altmış eksi on ikiden iki üstü kırk sekiz olmuş olur. Yani iki üstü altmış sayısı iki üstü on iki sayısının iki üstü kırk sekiz katıdır. Şimdi gelelim üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemine. Toplama çıkarma işleminde kalemimizi alalım. Aynı taban ve üsse sahip üslü ifadeler ortak çarpan parantezine alınarak toplama çıkarma işlemi yapılır. Şimdi baktığımız zaman iki üstü yedi ve iki üstü yedi birbiriyle aynı değil mi? Burada ortak çarpan parantezine alıyoruz. Yani bu ortak çarpan parantezi de neydi? Şu şekilde hatırlayabiliriz İlkokul bilgilerimizden. beş tane elmam var. altı tane daha elmam var. O zaman kaç tane elmam olacak? on bir tane elma. Elma dediğimiz iki üstü yedi idi. Aslında bizim ortak çar-, ortak çarpan parantezi konumuz burasıydı.
Şuraya baktığımız zaman iki üssü yedi, on üç çarpı iki üssü yedi eksi altı çarpı iki üssü yedi. Buraya baktığımızda da tabi burada çıkmamış. Çözümümüzde de bak şu şekilde altı çarpı iki üssü yedi var. Şu, yani aslında şurası sorumuz. O zaman iki üssü yediler ortaksa hemen ortak çarpan parantezine alıyoruz. on üç eksi altı çarpı iki üssü yedi, o da yedi çarpı iki üssü yedi olmuş olur. Sorularda nasıl çözeceğiz? Hemen buna bakalım. Şimdi iki üssü sekizler ortak. O zaman hemen iki üssü sekizi biz parantezi aldık. Burada baş katsayımız ne? on beş artı işaretimiz. Bundan sonra da beş var değil mi? Yani iki üssü sekiz çarpı yirmi olmuş olur. Bu şekilde kalabilir. Daha sonrasında şu şekilde de ilerleyebilir. Mesela yirminin içerisinde iki çarpı on bir tane daha iki çarpanı vardır. O zaman iki üssü sekiz ile çarptığımız zaman iki üssü dokuz olur. Çarpı on olur. Bu şekilde de cevabımızı bulabiliriz. Burada da yine iki üssü sekizler ortak. iki üssü sekiz parantezine aldım. Hemen burada on beş var. Burada da eksi beş var. O zaman iki üssü sekiz parantezinde on oldu. on beş eksi beş. Yani cevabımız on çarpı iki üssü sekiz oldu. Veya biz bu onu iki çarpı beş diye ayırıyoruz. O zaman beş çarpı iki üssü dokuz oldu. iki üssü on dokuz artı iki üssü on dokuz. Yani biz dört artı dört dediğimizde iki tane dört demek değil mi? Yani iki çarpı dört diyoruz. Aslında burada da aynı şeyi yapıyoruz. iki çarpı iki üssü on dokuz. Zaten üstleri toplayabildiğimizi biliyoruz. Cevabımız iki üssü yirmi olur. O zaman buraya baktığımızda aynı değerler olduğu için iki tane iki üssü yirmi bir var deriz. Bunun da zaten üstünde bir var. O zaman üstleri biz topluyorduk. iki üssü yirmi iki olur. Burada baktığımızda bakın bir, iki, üç tane. üç tane üç üssü on bir vardır. Bunun üstünde gizli bir var zaten. O zaman ne olur? üç üssü on iki olur. Üstlerimizi toplayabiliyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tane dört çarpı iki üssü on bir olur. Biz bu dördü iki üssü iki şeklinde yazabiliriz. iki üssü iki çarpı iki üssü on bir. Üslü ifadelerde çarpma işleminde tabanlar aynı ise üstler toplanabiliyordu. O zaman iki üssü iki artı on bir, o da iki üssü on üç olmuş olur. Peki tabanlar aynı fakat üstler farklıysa ne yapmamız gerekir? Sayıyı üssü küçük olana göre eşitleriz. Hemen ne diyoruz? Biz burada iki üssü on bir var, iki üssü on var. Bakın iki üssü on biri iki üssü on şeklinde biz parçalayabiliriz. Yani bir artı on dersek on bire, onu da biz şu şekilde parçalarsak iki üssü bir çarpı iki üssü yirmi. Burada da bir çarpı iki üssü on var. O zaman biz yine iki üssü on parantezine alırız. iki artı birden üç çarpı iki üssü on olur. Hemen buraya gelelim. Şimdi düşük olan on yedi değil mi? O zaman on sekizi bir artı on yedi diye parçalarız önce. O da iki üssü bir çarpı iki üssü on yedi artı iki üssü on yedi olur.
E o zaman iki tane elmam var. Bir tane daha elmam varsa kaç tane elmam olacak? üç tane elmam, yani iki üstü on yedi olmuş olacak. Burada da aslında aynı şey. Hani on üssü bir çarpı on üssü on diye biz bunu parçalayabiliyoruz. Niye böyle parçaladık? Biz bunu on üssü dört çarpı on üssü yedi diye de parçalayabilirdik. Ama bizim burada on üssü onumuz var. Ortak çarpan parantezine alıyoruz. O yüzden burada da on üssü on var. O zaman on tane elma, bir tane daha elma varsa on bir tane elmamız, yani on üssü onumuz olmuş olur. beş çarpı on üssü on sekiz artı yedi çarpı on üssü on sekiz. Bakın burada üstlerimiz tabanlı, yani aynı ortak çarpan var. on üssü on sekiz. on üssü on sekiz parantezinde o zaman beş artı yedi diyoruz. Cevabımız on iki çarpı on üssü on sekiz olmuş oldu. Burada da üç üssü on yediler ortak. Hemen üç üssü on yedi parantez. Burada dört var artı burada beş var. O zaman üç üssü on yedi çarpı dokuz oldu. dokuzu da biz üçün karesi olduğunu biliyorduk. O zaman üç üssü on yedi çarpı üç üssü ikiden üç üssü on dokuz olmuş olur. Bakalım bu sorumuza. Şimdi iki tane iki üssü on var. O zaman iki çarpı iki üssü on deriz. Burada da şu şekilde yapabiliriz. Bölü iki üssü on diyelim. Şimdi bölme işleminde mesela beş çarpı üç bölü üç dediğimizde biz burada üçler sadeleşiyor diyoruz değil mi? Çünkü pay ve payda da aynı çarpan var. Aslında o zaman burada da aynı şey yok mu? iki üssü on ile iki üssü on sadeleşiyor. O zaman cevabımız iki kalır. Yine burada da bakın üç tane üç üssü on var. üç tane üç üssü on var. Bölü üç üssü on bir. Şimdi burada zaten çarpmada ne oluyordu? Topluyorduk üstlerimizi. üç üssü on bir bölü üç üssü on bir yaptı. E bu da aynı sayı değil mi? O zaman bunlar aslında sadeleşir. Yani iki bölü iki dediğimiz üç üssü on bir bölü üç üssü on bir aynı şey değil mi? Sonuç bir olur. Buraya bakalım. Biraz daha artık hızlanıyoruz gibi. iki tane iki üssü doksan dokuz. iki tane iki çarpı iki üssü doksan dokuz bölü burada da ne var? iki çarpı iki üssü doksan sekiz. Bakın normalde biz ne yapıyorduk? Üstü şurada bir var deyip iki üssü bir artı doksan dokuz iki üssü yüz yapıyor değil mi? Ama burada zaten şu ikiler sadeleşmiyor mu? Bunlar sadeleşiyorsa iki üssü doksan dokuz bölü doksan sekiz olur. Biz de bunu üslü ifadelere ne yapıyorduk? Çıkartabiliyorduk. doksan dokuz eksi doksan sekiz. O da iki olmuş oldu. iki tane dört üssü on var bölü iki tane iki üssü on var. O zaman bunlar sadeleşti hemen. Bakalım. Şimdi burada da üsler ortak değil mi? Üsler ortaksa hemen üssü alıyorduk. dört bölü iki diyorduk. Bu da iki üssü on olmuş olur. üç tane üç üssü dokuz var. üç tane üç üssü dokuz var. Bölü.
üç üstü dokuz çarpı üç üstü dokuz. Bakın iki tane üç üstü dokuz var ama bunlar çarpılıyor. Buraya dikkat. O zaman burada üç üstü dokuzlar bunlar sadeleşmez mi? Sadeleşir. E burada bölme işleminde ne yapıyorduk? üç üstü bir eksi dokuz diyoruz. O da üç üstü eksi sekiz olur. Buraya bakalım. Bakın on üstü yediler ortak üst tarafta. on üstü yediler ortaksa hemen parantez içerisine aldık. yedi artı üç deriz değil mi? O da on üstü yedi çarpı on olur. yedi artı üç ondur. Bu da on üstü yedi artı birden sekiz olmaz mı? Yani üst kısmımız on üstü sekiz oldu. Alt kısma bakalım. on üstü onlar ortak. on üstü onlar ortaksa hemen on üstü on parantezine aldık. altı artı dörttür içerisi de. O da on üstü on çarpı on olmadı mı? Bakın bu da on üstü on bir oldu. O zaman payda kısmımızda da on üstü on bir olmuş olur. E biz bölme işleminde ne yapacağız, ne yapıyorduk aynı tabandaysa? on üstü sekiz eksi on bir deyip on üstü eksi üç, onun da bir bölü bin olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.